Terk edişlerle başladı şehrin kurşungeçirmez öyküleri. Sıradanlaşmış karanlığın buluştuğu ruhlarda tanelerce dökülen uçurumlar akıyordu. Susmuş her kalabalığın inatla yürüdüğü beyinlerimize asılı kalmış birçok yaşamlarımız. Yaşama asılmış karmaşık adımlarımız, adımlarımızda yürüyense insansı masallar. Ve sen düş perisi NEOLATİA. Ruh ateş, kan ışık, dönüştükçe birbirine dönüyor. Büyüyor izlerin hiçliği anlaşılmazlara rağmen buğulanıyor metafizik metanetle. Yaşamlarımıza hükmettikçe korkularımız sürgün. Sensizliğe kurşunlar kadehleniyor düş perisi. Ellerinden yakalayabildiğimce dokunuyor, teninden süzülürken değerleniyorum. Düş perisine şarkılar adıyorum. Tutkular nereden başlar yaşlanmaya? Ne zaman avuçlayabilsem sevgimi, özgürlüğüm bedel ödüyor. Düş perisi gülümsüyor. Reveransı adımlarını seninle anımsıyor geçmişi. Gölgen ürktükçe grisinden bulutun, bulutlanan sen olur yağarsın. Yağdıkça yeşillenir gözlerin, düş perisi. Bakışlarına perdelenmiş sağanak, gizemin derinlere mavilenmiş fırtınana dek düş perisi.